Prenses misin sen? Nasıl uyuyorsun sen öyle? Çok mu güzelsin? Çok mu güzelsin? Ha? Uykuda babaya mı gülüyorsun sen? Tamam, tamam, tamam. Seni yerim kız. Anne uyuyorken nasılsın şöyle rahat rahat. Öpeceğim mi azıcık? Güzel azıcık seni. Çok kız. Oh, bir tane. Oh, kuzum. Süt mü kokuyorsun kız?
Yok ben yatamayacağım. Gerçekten yatamayacağım. Yani tamam sakin olayım diyorum. Anlayışlı olmaya çalışıyorum. Olamıyorum, anlamıyorum çünkü. Sen niye bu kadar sinirlisin bu adama ya?
Süreyya, ne olur sinirlerim tepemde, uzatma.
Ya tamam hadi önceden mesele bendim diyelim. Beni kıskanıyordun o yüzden sevmiyordun herifi. Ya şimdi ne? Ne fark eder senin için Begüm'ün sevgilisinin kim olduğu? Can, Ahmet, Mehmet ne fark eder? Sen eski sevgilinin yeni sevgilisinin huyunu mu belirleyeceksin bir de?
Ben bu adamı etrafımızda istemiyorum, tamam mı? Ne dün istiyordum ne de bugün. Hele oğlumun etrafında asla istemiyorum. Sana bu adamı bizden uzak tut dedim. Busra'dan uzak tut dedim. Ne oldu?
Ne oldu ya? Ne oldu? Onlar sevgili oldu benim suçum mu yani bu?
Adam buraya senin için geldi. Hayatımıza sen soktun bu herifi. Yok avukatmış, yok arkadaşının kardeşiymiş, yok iyi niyetliymiş.
Ya pes artık ya. Vallahi pes Faruk ya.
Ya sen gerçekten de bütün bunların tesadüf olduğuna inanıyor musun?
Sen ne sanıyorsun ya? Sana kafayı taktı gitti eski sevgilini mi buldun? Ne sanıyorsun?
Artık bilmiyorum bana mı, sana mı?
Ay Faruk ya gerçekten kıskançlığını buradan yürütüyorsun değil mi?
Ben kalırsam gerçekten de uzayacak bu mevzu.
Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Faruk nereye gidiyorsun?
Sen burada mı yatacaksın gerçekten?
Süreyya ne olur üstüme gelme, ne olur.
Sen demedin mi? 2 gün öncesine kadar şu yatağa hiçbir sorun girmeyecek demedin mi? Sonra da benden kaçıp burada yatıyorsun. Sonra da ben düşündüklerim yüzünden manyak oluyorum değil mi? Kafamdan uyduruyorum ben zaten her şeyi. Bana bak Faruk, eğer yatağa dönmezsen, gerçekten bu geceyi burada sonlandırırsan, yarın sabah hiç aynı tavırda olmayacağım, haberin olsun, ben söyleyeyim.
Gitme, gitme. Ne olur anla. Adem, annem, Fikret. Yemin ederim mahvoldum, çok yorgun. Bir de bir taraftan oğlumun etrafında ayarsız bir istemiyorum. Ya ben biliyorum. Oğluma karşı ben ak desem o kara diyecek.
Faruk, evlenmiyorlar. Belki ümit ettiğin gibi ayrılırlar.
Hala ümit ettiğin gibi diyor Allah'ım yarabbim. Ümit ettiğin gibi diyor. Ben sana anlatamıyorum Süreyya. O yüzden çektim gittim işte.
Yok yok Faruk, o benim anlayışsızlığım, sen kusura bakma.
Bu da geçer gülüm, bizden bu kadar.
Sevgilim. Hoş geldin. Ay.
Bana öyle bakmasan mı? Çocuk uyanık. Çok özledim zaten.
Kötü bir gün geçirdim de diyebilirsin.
Desem ne olur ki? Seni üzmekten başka ne işe yarar? Hem yeni bir şey değil ki bu.
Faruk, beni dışarıda tutmasan. Bir şey değiştiremem belki ama en azından benimle konuşursan rahatlarsın biraz.
Tutmuyorum ki hayatım. Beni bir tek sen şarj ediyorsun, görmüyor musun? Başından beri benden daha fazla dayanıklı çıktın. Beni bir tek sen ayakta tutuyorsun.
Benim de gücüm sensin. Beraber aşmak böyle bir şey. Biz iyi bir takımız. Beni dışarıda bırak.
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Hem saklasam ne fayda ki? Sen zaten her şeyi anlıyorsun, değil mi? <laughs> Bak balonumuza geldim. Dışarıda bırakarak her şeyi.
Hoş geldin.
Yerde ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
Ay gerizekalı mısın oğlum? Yavaş uyanacaklar. Yavaş.
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim.
Senin gülen yüzüne serseri kalbim. Yürü git. Lan motora binme, gitar çalma, şarkı söyleme. Söyleyeceğim lan. Ama karşı söylüyor adam.
Ya da gel kanıyorum zamanı.
Adana, Adana hadi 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 oğlum.
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Oh. Gel. Geldiğin yerde mutlu ol. Oh. Beni mi bekledin?
Yok, kahve yaptım sana iyi gelir diye.
Gel.
İyi akşamlar.
Gitme. Çok sarhoşum ben. Sen içirsene. Çok güzel kokuyorsun.
Oha motora bak ya. Ay inanmıyorum, çok güzel.
Bak dur dur. Şurada bir motor var, ona bakman gerekiyor.
Hayır, bu daha güzel.
<laughs> Tamam, bu daha güzel.
Tamam bir dur. İnanılmaz bir motor göstereceğim şu an sana. Ben çok geç kaldım. Çok geç kaldım, çok geç kaldım.
Ya dur, takılıyorduk ne güzel ya. Bu ne zengin kalkışı ya.
Ay yok yok. E canım, zengin evinde zengin kalkışı oluyor. Ne yapacaksın?
Tamam tamam, bırakayım ben seni.
Muratçım bak. Sen bana yetişemiyorsun. Anladın mı? Yüzleş bununla. Ayrıca benim eskorta falan ihtiyacım yok.
Öyle mi?
Hı, gidebiliyorum.
Gel. Asya demiştim.
Asya'nın işi varmış, beni gönderdi.
Ah canım, sen kahve yaptın. Ama ben kaçıyorum, ne yapalım? Neyse zaten ben de <laughs> çok yiyecek içecek yer kalmadı bugün. Teşekkür ederiz ama çok.
Murat Bey.
Yok yok, istemem ben de, sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Yalnız ben bunu saymam. Telafi edeyim ben bunu yarın.
Olabilir. Bakarız, haberleşiriz.
Peki.
Ya bak inat etme, bırakayım ben seni.
Ya sen bana yetişemiyorsun ki. Yetişemiyorsun ki Murat'cığım yani. Neden ısrar ediyorsun anlamıyorum.
İyi ki bir avans verdik, değil mi?
Avans mı?
Evet.